Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir uygulama yapacağım. Daha önce orkidelerle ilgili birçok farklı yöntemi e, denedim ve sonuç alınca sizlerle paylaştım. Bugün de yine orkidede bildiğiniz bütün yöntemlerden farklı olarak farklı bir yöntem yapacağız. Bugün strafor köpüğünden orkide nasıl yetiştirilir ve bunun sonucunu alabilir miyiz? Bütün detaylarıyla sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağım. Orkidemiz için elimizde yemek kaplarından oluşan strafor köpükleri gerekli. Sizler normal köpük de deneyebilirsiniz. Ben denemedim fakat onun da olabileceğini tahmin ediyorum. Ee, özellikle bu strafor köpükleri e, suyu çekme kapasitesi yüksek olduğu için orkidenin köklerinin sürekli nemli olmasını sağlayarak orkidenin gelişimine fayda sağlayacaktır. Yani bugün normal orkide toprağı dışında toprak yerine strafor köpüğünü kullanmış olacağız. Bunun için de bol miktarda küçük parçaları ayırmam gerekiyor. Çünkü orkidenin saksısını doldurması gerekiyor. Şimdi toplamda ne kadar kullanacağımı sizlerle paylaşacağım. Evet, iki tane strafor köpüğü kullandım toplamda ve gördüğünüz gibi bir kase dolusu köpük çıktı ve mutlaka bir cam vazo gerekli, ışığı geçirebilen şeffaf bir vazo olması gerekiyor. Elimdeki orkideyi de göstermek istiyorum. Bu orkideyi ben çok uygun bir fiyata almıştım fakat köklerinde çürüme vardı. Özellikle içi boşalan, tel gibi olan, olan çürüyen kökleri temizledim. Kök temizliği yaparken kesinlikle yeşil ve sarı olan kökleri kesmeyiniz. Sadece içi boşalan ve çürüyen kökleri kesin. Bakın iki tane çiçek dalı var ve bu çiçek dalları zaten çiçeklerini dökmüş. Zaten çiçeksiz orkideler her zaman çok uygun fiyata e, satın alabileceğiniz orkidelerdir. Sizlere de tavsiyem böyle uygun fiyata orkideleri alıp kendiniz yetiştirebilirsiniz. Bir dalında da iki tane çiçek var. Fakat ben birazdan saksıya ektikten sonra bu çiçekleri de keseceğim. Çünkü zaten kısa süre sonra bunlar da çiçeklerini dökecektir. Şimdi cam vazomu aldım ve cam vazomun içerisine orkidenin kökleri en aşağıda olacak şekilde içini strafor doldurarak normal çiçek toprağını koyar gibi strafor ile dolduracağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer hemen kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz ve beğeniler yaparak kanalımı desteklediğinizi gösterebilirsiniz. Böyle videolarımın devamını istiyorsanız sağ köşedeki zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın.
Evet, strafor köpüğüne orkidemi ektim. Ekerken dikkat etmeniz gereken püf nokta orkide köklerinin bu şekilde dışa doğru gelmesi gerekiyor ve ışık alması gerekiyor. Bakın en altında da kök, kökleri var. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi sulama kısmına geçiyoruz. Köpükte sulama kısmı önemlidir. Özellikle sulama yaparken orkide saksısının içi doluncaya kadar su koyuyoruz. Çünkü bu şekilde orkidenin içerisindeki köpüklerin mutlaka suyu iyice emmesi gerekiyor. Şimdi ben e, tabii köpük olduğu için sulama yaparken köpükler yukarı doğru çıkıyor. O yüzden köpükler çok fazla yukarı çıkmasına izin vermeden e, içine yeteri kadar suyu doldurmaya çalışacağım. Ve suyu doldurduktan sonra diğer önemli püf nokta, her sulamada mutlaka otuz dakika yani yarım saat böyle bekletmemiz gerekiyor. Yarım saat beklettim. Orkidemin bakın üzerine özellikle de bir ağırlık koydum çünkü köpükleri yukarı çıktığı için yeterince suyu çekemiyorlardı. Ve bakın yarım saat beklettikten sonra şimdi orkidemin suyunu süzeceğim. Tabii suyunu süzerken bütün suyu süzmeyeceğiz. Çünkü orkidenin bu köpük içerisinde yaşayabilmesi için mutlaka normal su kültüründe yaptığımız gibi iki parmak ya da üç parmak kalınlığında saksının dibinde su kalması gerekiyor. Kalan su ile orkide kökleri, e, sürekli suyu çekerek böylelikle orkidenin, e, gelişimine destek sağlayacak. Bakın bu kadar suyu boşalttım ve şimdi size daha yakından göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi en alttan bu kadar bir su kalması gerekiyor. Çok fazla su doldurmuyoruz. Normal su kültüründe olduğu gibi üç parmak kalınlığında olması yeterlidir. Yakından göstereyim. Bakın bu şekilde strafor köpükleri suyun içerisinde bekleyince suyu çekiyorlar ve sürekli orkide köklerinin nemli kalmasını sağlayarak gelişimini desteklemiş oluyorlar. Son aşama olarak orkidemin çiçek dallarını budayacağım. Çünkü zaten bir dalında hiç çiçek kalmamıştı. Bunda ise bakın sadece iki tane çiçek kalmış. Zaten bu da dökecek. En son çiçek çıkan boğumun hemen üstünden bakın kestim. En son çiçek çıkan dalın boğumundan kestik. Ve yine aynı şekilde bu diğer iki çiçek dalını da keseceğim. Hemen size göstermek istiyorum. Bakın boğumun üzerinden hemen kesiyorum.
Boğumlar önemli çünkü her bir boğum bizim için bir çiçek dalı demek. Tabii kestiğim yerleri toz tarçın döküyorum. Çünkü toz tarçın orkidenin e, dallarının eğer bir e, hastalık varsa bunu engelliyor. Aynı zamanda çiçek dalının kurumasını da engellemiş oluyor. Evet, bütün kestiğim yerleri bu şekilde sürüyorum. Evet, bundan sonraki çiçeğimin gelişim aşamalarını sizlerle e, gelişim gösterdikçe paylaşacağım. Orkidemin son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Aradan uzun zaman geçti ve strafor köpüğünde orkidemizin gelişim aşamalarını sizlerle tek tek paylaştım. Bu da gösterdi ki bize strafor köpüğünde orkide rahatlıkla yetişebilir. Strafor köpüğünde hem yeni kökler çıkardı, hem yeni yaprak verdi ve gördüğünüz gibi çiçek dalları çıkardı. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken özellikle bol gün ışığı alan pencere kenarına yakın bir yere bıraktım. Normal orkide bakımını nasıl yapıyorsanız bunda da yine aynı şekilde bol gün ışığı alması gerekiyor. Bütün orkideler gün ışığını çok severler. Kesinlikle karanlık ve gölge bir yere koymayınız. Diğer aşama ise orkidenin sulaması. Orkide saksısının içerisinde su olduğu için devamlı zaten kökler su alıyor. Fakat ben özellikle kökler, bakın hemen dışarıdan görünen kökler beyaza döndükçe e, köpük, köpüğü ıslatmak için özellikle hep doldurdum suyu ve yarım saat dinlendirip tekrar süzdüm. Bunu zaten size göstermiştim aşamasını.
Böyle yaparak orkidenizin gelişimine sizler de destek verebilirsiniz. Orkide yetiştirmek aslında birçok farklı yöntemle e, olabilecek bir şeydir. İster yosunda, ister süngerde, ister straforda, ister normal orkide toprağında ya da sadece su kültüründe de orkide yetiştirebilirsiniz. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğeniler yaparak destek olduğunuzu gösterin ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve e, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyor ve sorularınıza mutlaka dönmeye çalışıyorum. Beni farklı ülkelerden ya da farklı dillerden e, dinliyorsanız hangi ülkeden, hangi dilden e, takip ettiğinizi yazarsanız alt yazılar olarak eklerim. Zaten birçok alt yazıyı eklemeye çalışıyorum. E, hoşça kalın, sağlıkla kalın.